Yeni yıl. Takvimdeki yıl başlıyor diye sevinirken aslında aynı döngüye geri döndüğümüzü fark ettiniz mi? Yine bir yılbaşı, yine üç yüz altmış beş gün ama aynı döngüdeyiz. Eskiden yıl on aydı. Romalılar baktı olmuyor, Ocak ve Şubat'ı eklediler. Ama Şubat'a yirmi sekiz gün verip, e hadi böyle kalsın dediler. Peki, yeni yıl? Dünyanın çoğu bir Ocak'ta kutluyor, Çin biz Şubat'ta başlıyoruz diyor. Milattan önce kırk altıda Julien, milattan sonra bin beş yüz seksen ikide Gregorian takvimi geldi. Biz ise pazartesi neden haftanın ilk günü diye düşünüyoruz. iki bin yirmi dört artı bir gün. Yani Şubat'ta yirmi dokuz gün var fazladan. Belki de uyku borcumuzu kapatmak için bir şans mı? Yeni yıl kararlarınızı unutmayın. Ama önce bu videoyu beğenmeyi. Görüşürüz.